Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte beni unuttunuz. <laughs> Evet, bir duyuruyla karşınızdayım. Beni unuttunuz. Trip değil. Neyse. İlk öncelikle şunu açık şey yapacağım. Ne yapacağım? Şey yapacağım. Kanalın ismi değişti. Fark ettiniz mi, fark etmediniz mi bilmiyorum. Kafadarlar Çetesi oldu. Bunun sebebi ben bireysel bir kanaldım. Sadece benim ismim yazıyordu ve de Ömer de ortak olduğu için artık ismin de değişmesi karar verdiğine gerek artık ismin de değişmesine gerek olduğunu fark ettim. Sonra konuştum. Evet. Artık Ömer de video çekecek. Artık daha fazla video izleyeceksiniz bizden. Artık daha eğlenceli videolar olacak. Umarım beğenirsiniz. Diğer videoları da izlemeyi sakın unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.